Kanka açsan yemek söyleyeyim.
Olmadı bu arada.
Bir öğrenci. Ne var oğlum?
Kız bana diyor ki sana güvenmiyorum. Ulan ben günde sekiz saat LoL oynuyorum. Miss Fortune'la mı aldatacağım seni? Kimi kıskanıyor? Nidalee'yi mi
Elbisen var karadan, yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor aradan. Aa, çekil korona.
Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim yüzünden. Çözüm Colgate. Tipini sikeyim.
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Ali.
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Eee şeyimdeymiş işte aslında.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum. Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Baba kargo geldi. Al kullanmak mı siktir et. İyi bari ıslanmaz elbise. Lan çok biliyorum amına kodum.
Aç aç aç.
Bizden mi utanıyorsun? Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün. Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün mü?
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Hocam merhaba.
Küçük abisi, ben büyük abisiyim.
Senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım
Sakallı kızınız mı var?
Yok yani senin yaşında demek istedim.
Söyle o Talat abiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye.
Bugün evden çıkasım yok. Ca acıpa acıpa acıpa. Bugün evden çıkasım yok.
Her seferinde hoca tahtaya birini kaldırdığında sıranın altına girmek isterdim ve hani böyle kendimi saklamaya çalıştığım da çok belli olurdu ama hoca inadına Selin derdi ya. Ya bilmiyorum işte, bilen birini çıkar, yapamayacağım. Öğrenemiyorum da, basmıyor, basmıyor, o bende yok.
Ben seni niye stoklayayım? Allah'ın sümüklüsü. Yüzünden salya sümük akıyor. Ben seni neden stoklayayım?
Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Ulan ne sevimli şeysin sen lan. Gıdı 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 gıdı. He.
Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler, deriko kaşlar kara.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Ebelik o.
Gel küçük küçük küçük. Sus dedim sana, bak döverim vallahi, ağzını yırtarım şimdi, kuş demem.
Sevgili yaptınız ama görüşemiyor musunuz? Ayrılın gitsin. Mesafe ilişkisinden kaçının. Hem Ramazan ayındayız.
Sana cevap vermiyorsam senden hoşlanmıyorum. Telefonum yedi yirmi dört elimde benim. <laughs> Yani görmedim falan diyorsam hani yalan söylüyorumdur.
Hiçbir şey yapasım yok. Böyle oturup var ya akşama kadar takılasım var. Hayat çok yordu beni.
Bir tek neden annen ya da en sevdiğin arkadaşını atman gerekli ama attığın ölecek hangisi, arkadaşımı atarım.
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Soracağım sana, kafa sallayacaksın. Evet, hayır. Annen var değil mi? Var. Baban var mı? Yani piç değilsin. Ama sen bir piçsin, biliyor musun?
Üç gün sonra benim doğum günüm.
İnsanların kendini bu kadar önemsemesi, dünyada geçirdiği her yıl kutlamaları da komik. Sanki çok iyi iş başarmış gibi.
Ula ye, iç, yat, uyu zaten. Oy nenem.
Bebeğime iyi bak sevgilim. Seni çok seviyorum sevgilim. Ben de seni seviyorum sevgilim benim. Sevgilim batsın senin.
Bundan sonra erkek merkek yok. Sikerim aşkını. Ha siktir.
Bak, bak beni azdırtma. Bak azarım biliyorsun.
Bu evin reisi kim Betül?
Sensin.
Kim bu evin reisi?
Sen.
Bu evde kimin sözü geçiyor?
Senin.
O zaman önce tozumu alacağım, yerlerimi süpüreceğim, buna ben karar veririm, tamam mı?
Tamam.
Aynı evde yaşamak zordur ama.
Adam benim çocukluk arkadaşım. Ne sorun olacak ya?
Çöpü niye dökmedin?
Hayvan o anda bizi ısırır, bir şey yapar yani.
Ya hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya.
Köpek de olsa.
Köpek de değil.
Kedi de olsa.
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Yapamam abi.
Ne yapılacak tavuğa?
Pansuman.
Güzelmiş ya, ne kadar?
on lira.
Orijinal mi bu?
He amına koyayım, orijinal. on sene de garantili. La siktir git.
Bir şey diyeyim mi sana? Ben sana Jurox adamın son iki harfidir.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek? A- adam. Son iki harfi. Adam. Am.
Ulan niye bu kadar çok izleniyorsun? Hiç anlamıyorum. Bundan sonra her yayınına gelip sana yüz lira vereceğim. Bana sakso çek demiş. <laughs> Çocuk işte. Anne babadan ne görüyorsa onu yazıyor burada.
Mutluyum sana. Mutluyum. Ama konu koduğum yapar. Sen yenisini söndü aya.
Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın. Çok Esma çok.
Hmm.
Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o?
Doğru demiş.
Oha yirmi bin bit mi? Kemal ne orospu
Vay ya, Kemal
Ya seni seviyorum.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Allah Allah Allah.
Sensiz yaşayamam.
Siktir lan.
Bir yerde mutlu olmanın yolu oraya sıçabilmektir.
Anne ben ondan istiyorum. Anne ya. Ben ondan istiyorum. Annesini. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Bülent gelmiş seni şey yapmaya, e, talip olmaya. Çağıralım mı hemen?
Minik tavşancık evine doğru yola çıkmış. Buna çok sevinecekti. Lan uyansana lan yavşak, şurada bir şey okuyoruz.
Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Öyle denmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama öyle denmez.
Değilim.
Nasıl değilsin?
Yo şaşırdı artık. Müslüman mı he diyorum. Sonra diyor ki nasıl? Lan Müslümanım he.
Ama cevap öyle cevap verilmez. He. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Cevap öyle verilmez. Sen, Sen Müslüman mısın?
Nasıl? He. He.
Öyle cevap verilmez. Sen Müslüman mısın?
He.
Ama cevap öyle verilmez. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama cevabım bu olmamalı.
Değilim. Müslüman değilim.
Niye değilsin?
E öyle diyor. Hadi Ahmet Ahmet hadi. Ahmet hadi Ahmet. Ahmet hadi.
Bak sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Bir daha soruyorum. Sen Müslüman mısın?
Müslümanım.
Ama cevap bu değil ki.
Değilim.
Niye değilsin?
Müslüman değilim.
Niye?
İşte gavurum ben. Hadi Ahmet Ahmet hadi Ahmet. Ahmet hadi Ahmet.
Abla terziye git.
Aşkito. Nasılsın böceğim?
Böcek ne lan?
Ya bu telefon niye vardır ya? Ya bu telefon açma için vardır, kapatma için vardır. Telefon yanında niye taşıyorsun sen? Arkadaşlar bu deve. Bu da cüce.
Az kalsın kaldırımdan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
<laughs> Aynen ya.
<laughs> Sen malsın.
Lan ne oluyor lan oğlum? Deprem oluyor lan.
Ya ne kadar komik ya.
Günaydın abi.
Sana da günaydın lan.
Telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Hayır dur. Ağlarken çok çirkin oluyorum. Dur dur.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah.
Abi sana espri yapayım mı?
Yapma şimdi ne? Yapma dedi. Nasıl bir şey yapma.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Greyfurt sıkıyorum.